Sizleri Elon Musk'tan ayıran veya diğer başarılı zenginlerden ayıran en önemli etken zeka değil, obsesyon. Tarihin akışını değiştiren herkese mutlaka bakın. Ne kadar zeki olursa olsun bir işe tutkuyla yaklaşmayan, bunu takıntı haline getirmeyen biri gerçekten de başarılı olamaz. İşte bu adamı diğerlerinden ayıran en büyük özellik de obsesyon. Obsesiflik aslında bilinç altında yatan düşüncelerine ne kadar bağlı olduğuna dair bir yargıdır. Bir şeyi ne kadar istediğin senin başarın ile aynı orantıda gelişir. Yani sol beke sağ ayaklı bir adam koymak aslında sandığınızdan çok daha karmaşık bir yöntem. Mucitler farklı bakış açılarına sahip olabildiği için icat yapabilirler. Görmeyeni görmek, bilinmeyeni bilmek, en önemlisi buna cesaret edebilecek yürekte olanlar gerçekten başarılı olabilirler. Şu an 2. ligde oynanan bir futbola baktığınızda mutlaka Pep'ten esintiler göreceksiniz. Kale vuruşundan pasla çıkmayı düşünmek 20 sene önce manyaklıktı. Şimdi ise çıkmayana futbol cahili deriz. İşte bu adam bunları normalleştirerek aslında bir cesaret örneği gösterdi. Teknik adamlıkta 1000. resmi maçına çıkan bu obsesif adam 716 galibiyet, 156 mağlubiyet ve 128 beraberlik ile tarihin gelmiş geçmiş en iyi teknik adamlığında zirvede tek başına oturuyor. Peki sizce de tarihin en iyisi mi?